Arkadaşlar dur oğlum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beş oynuyoruz. Az önceden beri e, hep benim şeyimi rast geldi. Hep kendimi falan öldürdüm. Yani evet arkadaşlar.
Bunu nasıl
Bundan sonra arkadaşlar kulaklık da aldım. Paraya kıydık artık. Kaan Bey de aldı. Yani Kaan da tak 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 ses çıkartıyordu. Benim kulaklıklarda hep bozuluyordu. Güzel.
Radyoyu kapatın.
Çok. Radyo açık değil zaten bende. Bak hayır. Hayır işte.
<laughs>
Arkadaşlar yemin ediyorum ki bakın bununla kusura bakmayın, bunu bilerek yapmadım.
Oğlum videoların ben G T A beş videoları benden olur.
Bu araba bu arada bu araç hep dönüyor. Şimdi dönmedi, bana bir garajı var. Bir gün görüşeceğiz.
E, bu arada on kişiye bir milyon vereceğiz. Bir çekiliş düzenliyoruz. G T A'da PlayStation'dan oynayan kişileri on kişiye bir milyon.
Arkadaşlar şimdi sizlere bir şey söylüyorum. Benim veya Kaan'ın Instagram, ya ikimizin de Instagram hesaplarını aşağıda bulabilirsiniz. Videoyu koymuş olabilirim şu anda. Görürsünüz arkadaşlar bir yerde. İkimizinki de çıkar arkadaşlar. Bizim hesaplarımıza girip Instagram'dan veya bizim kanal şeyimize üçünü de takip ediyorsunuz. Pusucu Team adlı Instagram hesabını üçünü de takip ediyorsunuz.
He, üçüne de.
Kanala abone olup bu videoya like atıyorsunuz. Bir de yorum atıyorsunuz. O kadar arkadaşlar. Bitti.
Yorumda katılım oluyor veya bir milyon yani birine yazabilirsiniz.
Yani. Ama siz katıldım yazın ya.
Aynen, ikisinden birini tercih edebilirsiniz. Bu arada e, bizi takip etmezseniz bile sadece atıyorum Egemen'in hesabını takip etseniz yine çekilişe katılmış sayılıyorsunuz yani. Üç hesaptan birini takip etmeniz şart ama.
Ya beni etme...
<gasps> Düşüyordum.
Ya ikimizi bile etmeyecekseniz bile sadece Pusucu Team hesabını bile takip edebilirsiniz.
Ama asıl zorunlu olan şey ve yorum, like ve abonelik kanala. Onun dışında direkt eğlenirsiniz. Egemen bu ne ya böyle?
Ya. Arkadaşlar artık yeter ama. Hayır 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 hayır. Biz düşmek istemeyiz değil mi?
Egemen senin ben bir amel defterini kapatayım.
Sen çok havalısın ha. Allah.
Oğlum mahallede çöplü yolda falan. Allah! Bak şimdi bak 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 bak.
Arkadaşlar.
<laughs>
Ay. Ama düşmedik. Aa, aa, hayır ya hayır ya. Şansına ya.
Ya. Şans değil bu. Bilek gücü bilek.
Ya şu arkadan gelen sesi sustur.
Yok, bitti zaten.
Oğlum bu ne?
Bir şey olmaz ya. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, Kaan şu anlık mikrofonu kapattı arkadaşlar. Ee, bir ses çıkıyor orada. Onu bir hallediyor. Şu an mikrofonda bir aksaklık oluyor. Ses dediğim o arkadaşlar. Onu düzeltip geliyor. Bir seslenim. Kaan.
Efendim.
Eh, geldi. Kulaklığında, kulaklığında da sıkıntı çıktı arkadaşlar. Onu çözdü. Ve geldi.
Kulaklıkta değil. İşin sıkıntısı şeyde.
Neydi?
Buraya o şey yürüyerek gelen o vatandaşlar bağırıyor burada hayvan gibi.
İşte. Onlar vatandaştı.
Bak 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 bak, duyuyor musun sesi?
Adam mı bağırıyor?
Hı. Bir tane bağıran var.
Neden bağırıyor?
Bir tane de çöpçü geldi.
Neden bağırıyor adam?
Ben dur ben mikrofonu kapatayım, dur vurma.
Yo, ses gelmiyor. Ses gelmiyor. Ses gelmiyor. Kaan. Arkadaşlar Kaan kapattı şu anlık mikrofonu. Abi Kaan atar mıyız? Atamayız. Hemen şöyle yeri kaçalım arkadaşlar biz. Şunu bir topa göndere. Allah kahretsin. Kaan.
E ya illa bunu mu dinlemek istiyorsun yani?
Oğlum adamın sesi gelmiyor.
Adamın değil de çöp arabasının sesi geliyor.
Yo.
Oğlum bana vallahi geliyor. Oraya da geliyordur.
Yo vallahi Kaan, buraya ses mes gelmiyor senden başka. Kaan şimdiki oynayacağımız şey ne?
Roket versus arabalar.
O roket versus arabalar da koydum. Ara, e, koşucular veya bisikletçiler versus araba.
Var var var. Aslında bu şey değil. E, koşucular versus araba değil. Bu Insurgent versus Roket. Insurgent'ı biliyorsundur. Egemen belki sen bilmiyorsundur da.
Ya ben binler lira koyar mısın?
Hemen abime bin lira basayım, bastım.
Ee, bu fakir arkadaşlar, biraz parası yok.
Fakir mi?
<laughs> Şaka şaka. Arkadaşlar şimdi sizler için çekilişe katılırsanız benim post paylaşacağım. Onu görürsünüz zaten. Çoğu kişi onu görecektir arkadaşlar. Bu şimdi buradan bir yerden gelecek. Ama nerede?
Aşağıda mı üstü mü?
Onu bulmak zor.
İşte bir Batu'da gördüm.
Ya beyler şimdi bunlar kolay işler.
Allah. Araç değiştirmek yok. Ay, ay, araç değiştirmek var mı yok mu?
Hayır yok. Pislik yapma abi. Bu arada bir de kaçmak da yok. Kaçmak da yok.
Kaçmak yok derken ben buradan hız alıp geliyorum lan. Kaçmak yok mu?
Ya hayır öyle şey dolanma. Ben, ben çok rahat değil miyim ya?
Allah.
Şöyle bir füze gönderiyorum arka. O, o attığım füze uzaya doğru gitti. Ya bu nereye kaçtı arkadaşlar ya? Görebiliyor musunuz? Heh geliyor bak. İnşallah bugün gelecek. Oha! Çatıya çıkmış hayvan.
<laughs>
Hayvan! Ne yapıyorsun lan çatıda?
Selamun aleyküm.
Çatıdan üstümüze atlayacağım. Deme. Vallahi geliyor. Geliyor, hayır. Hayır, ben daha çok gencim diyecektim.
Selamun aleyküm.
Ay. Aşağımızda mısın? Şaka yapıyor olmalısın. Allah kahretmesin ya. Sen öldün mü? Abi ama pislik yapıyorsun, olmaz. Ya cidden yaptığın şey araba ya.
E sen de gel. Sen de gel. Sen de tutun kardeşim.
Öf, Kaan hadi ya. Ya yaptığın şeylere, yaptığın şeylere cidden bazenleri sinir oluyorum ya.
Nereye hadi ya?
Oyun oynuyoruz şurada ya.
Sen de yap.
Oyunun kuralına göre oyna.
<laughs> Adam ama bak adam oraya onu koymuş.
Mal mal şeyler yapma abi ya. Nereye koymuş ya? Bir de boş boş konuş.
<laughs> Adam ramp adam rampa
Ya Kaan oyna oyna. Kaan başlat.
<laughs>
Kaan başlat ya. Gülüp gülüp durma. Zaten pis pis gülüyorsun.
Tamam karşıya dur. <laughs> Ey. Adam oraya o rampayı koymuş.
Ha ha tamam tabii tabii.
Bu kim yazmış?
Ha ha tamam tamam. Ha rampa koymuş ha. Tabii ben de yedim ha.
<laughs>
Ha tabii tabii. Anlat anlat ha. Anlat. Aha tabii tabii.
Adam rampayı koymuş oraya.
Seni var ya golf, seni var ya golf sopasıyla öldüreceğim. Bak golf sopasıyla. Sopasıyla değil, sopasıyla.
Beni bulabilirsen helal olsun ama hile yapmayacağım.
Ya bu yine bir şeyler ya. Abi yok böyle bir şey ya.
Yok yok, hile yapsam farklı bir şey yaparım.
Şu, şu oyunu bak, şu oyunu kuralına göre oynamayacaksan yemin ediyorum oynamayalım.
<laughs> Aa ben şeyden geldim sanıyorum.
Ben ne yapıyorum ya? Ya o füze uzaya gitti bir kere. İstediğimi yapamadım. Hayır, hayır, hayır. <laughs> Hayır. Ya arabadan atlayacaktım ya. Adamlar da hiç
Egemen oğlum noob noob şeyler yapma.
paraşüt maraşüt koymamışlar.
<laughs> Noob şeyler.
Beni çok sinir ettiler.
Oğlum benim gibi sen de çatıdan uç direkt. Selamun aleyküm.
Arkadaşlar bunların hepsi yalan yalan. Hiç bu aslı. Arkadaşlar bunun kalbi kırılmasın diye maç başlamadan önce bana bir para veriyor arkadaşlar. Söyleyeyim.
<laughs> Her video ayrı para veriyorum.
Söylemeyeyim neyse de. Evet, söylemeyeyim neyse de. Yoksa ben bundan efsaneyim. C- Bakın ama arkadaşlar C S G O'da bunu ağlatacağım. Ağlattığım videolarda böyle çok güleceğim. Kahkahalar atacağım.
<laughs>
O zaman videolarımı izleyeceksiniz arkadaşlar.
Aslında zaten senin bilgisayar geldikten sonra pusucu team yeni başlıyor.
Evet, aslında şu anki şu pusucu team değil. Daha bu ufak pusucu.
Ufak pusucu. Ama gerçek team'i göreceksiniz.
Arkadaşlar Discord sunucusuna varana kadar açacağız. Hepinizi de Discord sunucumuza bekliyoruz. Bu arada bin dolar da yatır.
Yatırdım. Kendimize bu arada bir tane de şey için, rekabetçi için ekip topluyoruz beş kişilik.
Kaan sana söyleyeyim mi Discord'da kimden geleceğini? Utku Küsmez, Barış. Şaka şaka arkadaşlar. Sizleri de bekliyoruz. İnşallah çok büyük bir kanal olacağız. <clears throat> Benim hayalim bu.
Yok ya ben Allah.
Bloko. Şöyle bir tane şey atıyorum arkadaşlar. Kaan şimdi bundan nasıl gidiyorduk? Ha.
Aa. Oha.
Ne oluyor lan sizin orada?
Asker gönderiyor. Asker gönderiyorlar. <laughs> Dur dur ben bir mikrofon kapatıyorum.
<laughs> Arkadaşlar bu mikrofonu kapatmış ya. Biz de şöyle bir şey yapıyorum. Abi neydi? Heh. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Ay kare şey.
<laughs> Ne yaptın lan?
<laughs>
Ben mikrofonu kapatıyorum, sen takıl tamam mı? Yoksa çok ses geliyor.
Evet arkadaşlar. Ya biz ne yaparsak arkadaşlar bugün tüm aksilikler bizi buluyor. Asker uğurlamasından tut benim noobluğuma kadar her şey bugün bizi buldu. Tüm lanetleri üstümüze çektik bugün ya. Neyse arkadaşlar şu anda devam ediyoruz. Bu son maçımız galiba. Bundan sonra bir tane daha olacak. Kaan. Evet, İstanbul'da <laughs> Kaan'a sesleniyoruz. Kaan.
Evet. Egemen şu an bağlandım. Olay yerindeyim. Şu an büyük bir asker töreni var.
Oğlum lan.
Hala sona ermiş değil. Askerin kafasında şu an yumurta parçaladılar.
Askerin kafası şu ama var ya, adamlar çok geliştirmişler. Yumurta parçalıyorlar. Ben böyle bir şey görmedim. Ya Rabbim.
Bu yeni modern asker gönderme. <laughs> Yeni modern bunlar.
Ha, yakında artık ceviz falan kıracaklar Kaan'ın bildiğiniz ceviz. <laughs> Aa, yiyelim şimdi, bir tadına bakalım şunu.
Ay.
Arabaya takla attırmış ilk insanım lan.
Oğlum demin dövdüler. Şimdi kutlama yapıyorlar, anlamadım. Demin dedim bir kavga çıktı galiba. Meğerse asker gönderiyorlarmış. Oo, ben aşağı düştüm.
Aa! Hayattaki balığım. Aha, Kaan aşağıya düşmüş.
<laughs>
Benim acım okey.
Egemen.
<laughs> Kaan.
Elmacım.
Kaan buradan imkansız biliyorsun değil mi kurtulman? Ya bak, bakın arkadaşlar şimdi. Nasıl adam öldürülür. Kaan var mısın lan? Elinde ne var?
Yumruk yumruğa lan. Gel.
Gel lan gel. Ne yapıyorsun mal? Hayır, hayır, bin şu arabaya. Bin şu arabaya. Kaç, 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 kaç. Ne yapıyorsun lan? Hayvan oğlu hayvan. Ben sana böyle mi öğrettim? Terbiyesiz. Vurdum, aklını aldım. Aklını aldım. Aklını aldım. Kaçma, gel buraya. Adam yakıyor lan bizi. Gel buraya patates. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ya bizi yakmaya çalışıyor adam. Böyle terbiyesizlikler. Aa! Ölmüyordu. Heh, öldü. Şunun üst ya üstünden geçecektim ben onun ya. Tabii ki de yani winner, winner. Ha yeah.
Arkadaşlar üzülmesin diye böyle veriyorum ben ona.
Abi bırak da bari bir maç kazanayım. Kaan bir şey söyleyeceğim.
Videodan sonra ağlıyor biliyor musun? <laughs>
Arkadaşlar şu anki yaptığı terbiyesizlik. Oğlum daha var değil mi?
Oğlum benim... Yok bitti bu son.
Ha tamam. Kaan bir şey söyleyeceğim. Şu bisikletle nasıl zıplatıyordun?
R bir.
L bir. Arkadaşlar ha R bir.
R R.
Oynamayalı oynamayalı her şeyi unuttum arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Oğlum ben C S G O'da kendimi geliştirmişim. Zaten iyiydim. Daha da geliştirdim.
Neremle güleyim bunu. Ölüm maçında bakın arkadaşlar.
<laughs>
Ölüm maçı oynuyoruz tam saat yedi falan. Biz şimdi bununla şey yapıyoruz. Ben kill bir maç ben fazla kill alıyorum. Tamam, bu şey diyor. Ben niye bu kadar kötü oynuyorum falan diyor. Tamam mı? Bak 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 bak.
Tamam mı?
Aa, koş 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 koş. Aa, ben kendim düştüm. Sen ya aa, bir maç daha oynayacağız mıyız şimdi?
<laughs> Evet, şu an round uzadı.
Ha tamam, çok güzel oldu. İşte arkadaşlar biz bununla oynuyoruz. Sen az önce nasıl düştün lan? Neyse. <laughs> Neyse arkadaşlar biz bununla <laughs> oynuyoruz.
<laughs> Ne oynuyoruz oğlum?
Saat saat, saat yedi falan. Bu böyle kendine falan kızmaya başladı. Biz sonra bununla arkadaşlar buna bir vuruş atmışım. bir ve bir oynuyoruz.
Oha oha oha.
Kapatabilirsin sen. Fark etmez.
Egemen.
Ha.
Oğlum gidemez senin kafasında un, yumurta,
Kaan'cığım bunları bir videoya çeker misin? İkinci videomuzda çıkmış olsun. Bu akşamlık.
kayısı <laughs> her şeyi koymuştu lan.
Kayısı. Adamlar çok yaratıcılar be. İmparator.
Egemen şimdi e, sana şimdi bir şey söyleyeyim.
Efendim?
Bir şey.
Çok akıllı. Mesela bu da bu da yani. Bu da o.
Yeni model.
Yani bu da <laughs> yeni model mi olsun?
<laughs> Kaç kaç senin?
Ya sen ilk önce şunu al. Sonra yenmez kaldı. Ya oley. Bir...
Ha gelsene hadi, gelemiyor mu hadi? Ben buradayım.
Ya hadi. Ya Bilge dedi gel şuraya ya. Ha tamam hadi at. Görsel şölen yap. As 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 as. Aşağı A- aşağıya düştüm de.
Allah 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 Allah.
Aşağıya düştüm de.
Aşağıdayım zaten.
Hayır.
Allah.
Hayır değil arkadaşlar. Ah vallahi aşağıya düşmüş. Arkadaşlar. Ah ah. Gel lan buraya. Ölmedim mi lan?
Gel lan gel yumruk yumruğa, gel yumruk yumruğa.
Tamam gel.
Erkek sen yumruk yumruğa.
Bu hayatta ne demişlerdir biliyor musun? Babana bile güvenmeyeceksin diye. <laughs> Tamam Kaan. Kaan aklıma çok güzel bir şey geldi. Ben nerede okudum?
Bir şey çıkmıyor.
Meslek lisesi. <laughs> Ya oğlum benim bunu öldürmem gerekiyor bu sözlerle. Vay oğlum.
<laughs>
Şey var ya, bir tane şarkı var ya. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Ateş böceği.
Oğlum sen ne?
Bak adamsa gelirsin benimle kapışırsın.
Arkadaşlar bu bugün gusül abdesti almış, ölmüyor.
<laughs> Hayır yine kendisi.
Öf. Böyle böyle oyun oynanır arkadaşlar.
Bakalım playlist birincisi kim oldu?
Ya playlist falan önemli değil oğlum, bunlar önemli. Ah.
Ne önemli?
Bak gördün mü winner. Bundan sonra arkadaşlar videoyu kapattım.
Kaan.
Gitti mi gitti?
Yok lan yok, şaka yapıyorum. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Ne oldu lan, daha başka bir şey mi?
Bakalım playlist birincisi.
Yok, playlist birincisi sensin mi?
<laughs>
Ya kes, en sonki maçı ben aldım. Arkadaşlar.
Ben iki maç üst üste aldım lan.
Arkadaşlar. Ee, oğlum ne diyeceğim ben de unuttum lan. Arkadaşlar kend-, kendinize iyi bakın.
Ne
Hmm.
Hoşça kalın.
Evet ve bir milyonluk çekilişimize de katılmayı unutmayın.
PlayStation.